Merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D oynuyoruz. Ee, burada bir tane laboratuvar evi var. beş bin, e, beş bin T L ile alınıyordu. Ben de on bin T L var. Şimdi onu dört bin T L kaldı almama. Şimdi onu biraz biriktireceğim sizinle birlikte. Ee, siz de videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. <laughs> Arkadaşlar gösterdiğim evi alacağım. Bakın şu evi alacağım. Evi. <laughs> Şunu
Şöyle şöyle anlat bana.
alacağız. Şunu alacağız arkadaşlar. Bakayım içine. Kat iki güzel.
Vallahi Ponçik tertemiz oldun oğlum.
Şimdi arkadaşlar mobilya sınırı iki yüz elliymiş maalesef.
Onu gel. Donunu da giydirelim gel.
O da beş. O da çok azmış. O da az arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Maalesef beş odada ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar biz biraz para kazanmak istiyoruz. Ee, ilk önce dondurucu eğlenceden en çok para oradan kazanılıyor. Bir de onu ikiye katlarsam tamamen olur. Şunu e, bugünkü puan bugünkü puan sonunu aldır. Yani şu şu, şu ben de basıyorum, dur olmadı.
Yavru gel bak İpek var şimdi.
Baba baba.
Gel. Gel.
Arkadaşlar bir dakikaya basıyorum. Reklam izliyoruz. Bekleyin.
Gel gel gel. Belki odayı farklı görmüştür ondan.
Böyle yazmaktansa bulmacayı telefonla çözmeye ne dersin?
Farklı bir yer mi sandın oğlum sen burayı?
Ponçik hadi gel.
Bulmaca hane.
Bir susun be, video çekiyorum.
Oyun içinde toplanmış.
Baba.
Tamam
Bir
Hemen gösteriyorum.
pardon.
sus, video çek.
Bulmacanın kendisi burada yer alıyor.
Bunu keseriz videodan. Merak etme.
Bulmaca ile ilgili bulmamız gereken kelime yolcu ve turistlere geceleme imkanı sağlayan otel.
Sonra tamam. Ama Cilik gel. Ponçik geldi.
Masaya dökülmüş İpek, dökmüşsün bak.
Hoş geldin. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz oraya. Dın dırın dın dın dırın dın. Ses çok açmışım, biraz katı değil.
Filmi açmayacağım filmi.
Katata. Tamam bir dur.
Tamam pardon.
Arkadaşlar gidiyoruz. Dondurucu eğlence. <laughs> Size dediğim gibi abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şimdi devam ediyoruz. Şuradan do ay tam maç devam ederken şey yaptım ya. Nasıl oldu? Şimdi reklamı bu da şey. <laughs> İkili zıplama bu güzel. İkili zıplamayı alayım arkadaşlar. Şimdi deniyoruz. O çok iyi. İki tane ikili zıplıyor. Oha. Çok iyi arkadaşlar. Çok güzel zıplıyor. İkili.
Sus sus yanımdayım.
Ay maç devam ediyormuş ya. Geç kaldım.
Bacağı parçalanmış.
Hatta başlamışlar bile.
Rehber nerede? Koordinatları biliyorum.
Olmadan nehre dönmemiz imkansız.
Çeneni kapa artık. Hadi bacağını bozma. Hayır.
Ne yapıyor? Çelik arkasını dönmüş.
Biz doktoruz.
Hadi.
Kurtulacak bilmiyorum. Seti hazırlayın. Dağılın.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. İkizim bu. İki, iki tane aynı kostüm. Bakın. İkizimiz bir çanta aynı. Çanta var mıydı? Yok, kuyruk varmış, bende var zaten. Çantanın içinden kuyruk çıkmış. Yo hadi ama. Bir saat bekletiyor. Oo, robot çıkmış. Ana izliyorum bakın. Robot çıkmış bile.
Tepeyi tutun.
Hadi sen hareket et. İnsanlar görsün. Vuruyorlar. Ben kırmızı mavi takımı tutuyorum. Hep mavi takıma geldim. Oha. <laughs> Nasıl zıplıyorum değil. Üf, ben buraya gelmeyecektim ki.
Takip ediyorlar.
Cucu. Sesi duydunuz mu? Ben bir haber gelmiş, onu kapattım. Hadi. Aa, mavi kazanmış. Her zaman mavi kazanıyor zaten oradan.
Takip ediyorlar.
Kırmızı kazansa kazanamaz ki o da. Kırmızılar biraz güçlü takım burada.
Kımılda.
Şimdi arkadaşlar ben böyle bekleyeceksem.
Dön, dön. Sizin güneydoğudan nehre gitmenizi istiyorum.
Hadi bir saat bekletti beni.
Tekne sizi bekliyor. Orada değilse kıyı şeritlerini takip ederek bulana kadar gidin.
Oy, hadi artık ya. Artık yani.
Beni merak etme. O Claymore'u
Hadi süre bitsin artık. Yetti.
Birer ateş et. Birer ateş et.
Bir robot işi, bir robotu bozuyorsunuz. Sonra maç bitiyor işte. Ne bekletiyorsun daha? Allah'ım yarabbim, hadi sene. Oo, oh.
Girin. Girin.
Ne yapıyorlar? Eh çok şükür. Koş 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 koş. Geldim arkadaşlar. Bak artık ikili zıplamayla şey yapabiliyorum. Nerede zıplama? Gördüğünüz gibi. Dur, olmadı. Bakın. on dört saniye kaldı. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti. Şimdi.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz da. Diğer insanlar katılmamış oyuna. <laughs> Nedense. Oğlum neden katılmadınız?
Saat içti değil mi? Ha? Gel bakayım buraya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar katılmayın. Arkadaşlar şimdi üste çıkıp direkt robota gidebiliyoruz. Buradan haberiniz olsun. Şuradan hemen çıkıyoruz. Siz orayı biliyorsunuzdur belki. Ben daha yeni öğrendim.
Çabuk lan.
Çünkü. Anamın mı? Oha, robot oldu. Şimdi arkadaşlar ben oradayım, gördüm kendimi. Çok iyi. Kendimi gördüğüm için çok mutluyum. Nedense. Oo. Ben de bilmiyorum neden olduğunu. Vur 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 vur. Oo.
Oo.
Oo, vurdum. Hemen robot bir yere gitti. Bozunca. kırk dört saniyede bu kırk dördüncü saniyede bu şey oluyor arkadaşlar. Neydi onun ismi? Ee, böyle sarılaşıyor. Şişiyor sarı. Böyle böyle yapıyor. Kalp atışımız gibi. Mesela. Oha. Şimdi arkadaşlar bitmesine yirmi iki, yirmi bir, yirmi. Yani az saniye kaldı bitmesine. Ama video bitirmeyeceğim. Daha haberiniz olsun. Daha para kazanamadık daha. Daha çok erken. Sessiz olun. İnşallah duymamışsınız. <laughs> Babam bir sürü ses çıkarttı videoyu bozmak için. iki yüz seksen dört para kazandık. Yine bir iyi.
Sahneyi gördün mü? Sahneyi gördün mü?
İyi.
Burası Burma.
Hmm. Bir susunuz ya.
Çin, Çin tarafı.
Bir susunuz ya.
Sen gireceğim. Burası Burma, Çin tarafında
Arkadaşlar ya.
gözlerini kaçırdılar işte. Burada cansızını aldılar. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir tane şey var.
Bir susunuz artık.
Bomba patlamasın. Burada tuzak kuruluyor.
Yeter. Yeter. Yani. <laughs> Şimdi pizza teslimatı yapıyoruz.
Ver, ver, ver. Ay, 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 ay. Şimdi arkadaşlar pizza teslimatı görevi yapıyoruz. En kolay görev. Ama ne yapıyor ya?
Kamyon, kamyon, kamyon. Hadi, hadi, hadi.
Bana göre en zor görev hem yumurta yumurta ya. Yumurta alıp bana zor. Yani en zoru bana. Nasıl konuştum nasıl? Hmm. Şimdi pizza dağıtıyoruz. Ay. Oha. Bağ olmuş. Ana. Yanlış. Tamamladık arkadaşlar. Hem de üç yıldız aldık. Lilo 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 lilo. Arkadaşlar şimdi bir tane bu etkinliğe özel bir tane şey alacağım. Eşya alacağım yani. Şimdi arkadaşlar bakayım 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 doğru düzgün bulamıyorum. Baktım baktım güzel bir şey buldum. Onu da aldım.
Demek adamlarını öldürüp kaçmaya çalışırsınız ha? Öyle mi? Nasıl kaçacaklar peki?
Aa, şimdi arkadaşlar biraz bisiklet sürelim.
Nasıl? Hepinizi geberteceğim.
Buradan buraya eve kadar biraz bisiklet sürelim.
Getir şunu.
Ondan sonra videoyu bitireyim.
Bunlar burada araba soymuş.
Lanet olası serseri.
Anam anam anam.
Buradakileri kurtarmaya giderken
Seni gebertirim. Nasıl? Ha? Hoşuna gitti mi?
doktorlar var burada.
Anam anam.
Biri çok kızıştı.
Hepiniz hepinizi gebertirim.
Bunlar yakalandı.
Hepinizi.
Arkadaşlar gidiyorum ama evimi kaybettim.
Aşağılık herifler.
Normalde o, o, ok işareti alırdı ama buradaymış.
Çabuk olun.
Arkamda hiç göremiyorum. Arkadaşlar evimi yüz yetmiş iki kişi beğenmiş.
Buraya neden geldiğinizi bilmiyorum ama hepinizi, hepinizi kurşuna dizeceğiz.
Siz de bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, şimdi birazcık evimi gezeyim.
Lanet olası herifler. Yapabileceğimiz bir şey yok.
Ateş etmeye hazır olun.
<laughs> Annem bana bakıyor, ona geliyor. Arkadaşlar şimdi burada halimi görüyorsunuz değil mi? <laughs> Size çok güzel bir siri yapacağım. Böyle halimi görüyorsunuz, buradaki halimi değil mi?
İzle bak şimdi sahneyi.
Nişan al.
Ve buradaki halimi de görüyorsunuz aynı değil mi?
Uf. Öndekini para parça etti. Aa bu ne lan?
Ve benim ha, şimdi halim nasıl? Nasıl, nerede o düğme?
Ne biçim yapıyorlar abi ya bunlar manyak gibi.
Şimdi arkadaşlar o düğme nerede?
Şekil yapıyorlar ya.
Heh, bakın değiştim.
Ne rampayı sen o sanki manyak bir şey olacak.
Dur ben bir dakika ben deneyeyim onu deneyeyim.
Nişan al.
Oha ano olmadı.
Arabayı kullanamazsın abi.
La, bir dakika bekleyin arkadaşlar.
İkiye ayrıldı lan onlar.
Şimdi arkadaşlar kapatıyoruz.
Hmm.
Ay kapatmayayım. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.